Zırt pırt yirmi defa bir şeyi soramayız. Üç defa diye ölçü koymuş sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu Medine standardı. Medine standardı. Cennet bahçesi standardı bu. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emri. on dokuzuncu on dokuzuncu kuralımız. Ne on dokuzu? İnterneti Müslümanca kullanmanın on dokuzuncu kuralı. Ama bu kurallar, ümmeti Muhammed'in alimlerinin birleşip söylediği kurallar değil. Kitabı yazılmamış henüz, ilkeleri konmamış, bir mümin insan olarak tefekkür edip bunlardan dikkatle gidilmeli, batmayalım bu yolda diye tekliflerimiz bunlar. on dokuzuncu kuralımız. Dinimiz buyuruyor ki, sır emanettir, sırrı yayan haindir. Bu kadar. Müminin sırrını yayan haindir. Akıllı bir mümin, internet ortamına sır koymamalı. Hani dedik ki eşinin resmini koymadığı gibi, kendisinin yemeklere saldırdığı fotoğrafını koymadığı gibi, özel sırlar dijital dünyaya konmamalı. Çünkü sonra silsen silmesen kaybolmuyor bir daha. Belki şeytan unutur da internet unutmuyor. Tedbirli olmalı mümin. elli sene sonra mahcup olabileceği bir şeyi internet dünyasına taşımamalı. Bu kanun. Eğer taşındıysa, seninle paylaştıysa WhatsApp'ta bunu, mümin insansın sen. Bunu mümin kardeşinin onuru, mümin kardeşinin prestiji kabul etmek zorundasın. Kendi ekranından bunu sil, mümin kardeşinin bu sırrını duymamış kabul et kendini. Ama bir gün olur da bana söyleme dedi ama ben sana söylüyorum, sen de kimseye söyleme sakın diye böyle adi bir seviyede kalıp da müminin sırrını yayarsan, sana dinin getirdiği kural hainliktir. Zira müminin onuru parasından değerli. Mümin şahsiyetimiz bizim, mümin prestijimiz bizim, evimizin yanmasından daha kötü duruma düşürüyor bizi. Ailesinde, arkadaşları çevresinde, kanun nezdinde berbat duruma düşmüş bir insanın evi yanmasından daha kötü. Evi yanana devlet yardım ediyor, yeniden daha iyi bir ev alıyor. Ama şahsiyeti yıpranmış birisine kimse bir şey yapamıyor bu dünyada. Sır yaymaya alet edilmiş internet rezilliktir. Rezillikte Müslüman yoktur. Kısacası bu.
Peki bunu bilerek bilmeyerek? Hayır. Bir defa sırrın sahibine diyoruz, bunu internete koymayacaksın diyoruz.